Selam, bugün Farming Simulator oynayacağız yine. Bayağıdır video gelmiyordu çünkü sınav, konser vesaire biraz yoğundu. Kafam da yoğundu. O yüzden şu an çekiyorum videoyu. Hadi başlayalım. En son şu şeyleri yapmıştık, hayvan. Tavuk ve koyun merası artık neyse, kümes ve merayı kurmuştuk. Şimdi zamanı yavaşlatayım. Gördüğünüz gibi param çok. Ayrıca iki tane de traktör aldım. Şu şekilde. Ve şu malzemeleri aldım. Ne yapacağız bunlarla? Tarla. Ne yapacağız başka? Şey için, çim ekmek için bir tarla aldım. Bir büyük tarla daha alacağım ama şimdi değil. Şimdilik şu önce büyütüp sonra tekrar küçülttüğümüz tarlaya buğday ekeceğim. Daha henüz hayvan almadım. Kümes vesaire şey nedir onun adı? Şu an dikkatim oyuna odaklı olduğu için buraya veremiyorum konuşmaya. Şimdi tavuklara yem verebilmek için buğday ekeceğim oraya tabii ki de. Acaba sıvı gübre mi alsaydık? Bilemedim. Sıvı gübre alalım buraya. Çünkü anan sıvı gübre de alamıyormuşuz zaten. Okey. Neyse şeyle alırız, toplarız orayı. Dediğim gibi tavuklara yem verebilmek için buğday ekeceğim. Aynı zamanda o ektiğim buğdaydan çıkan samanı koyunlara vereceğim. Ve koyunlara yem vermek için de arkada bir tarla daha aldım. Oraya da çim ekeceğiz. Dol artık, dol artık. Bu arada tabii ki de parayı şeyle kastım. Bu bizim rüzgar türbünü tekniğiyle. Bayağı bir uyudum. Bir de mevsimsel büyüme açık olduğu için buğday ekmem için Eylül'ü beklemem gerekiyordu. Eylül'e kadar bir daha uyudum. Hayvan gibi para oldu. Şu an 590 hayvan gibi değil ama üstüne tarla aldım, traktör aldım, bir şeyler. O hayvan gibi oldu yani. Şu ağaçları keseceğim. Hatta neyse şimdi kesmeyelim onları.
Şöyle bunu işçiye veriyorum. Bu gübrelemeye başlıyor. Ben de buradan gelip tabii ki de ekicimi alıyorum. Buğday ekeceğim. Şunlar tohum muydu ya? Tohumsa tohum gibi. Aynen. Şöyle çok iş yapacağım için ve videonun çok uzun olmaması için buralarda susacağım. Çünkü buraları hızlandıracağım, keseceğim, biçeceğim, bir şeyler yapacağım. Buğdayımızı aldık. Şimdi şuradaki şeyleri toplayalım. Dağıttığımız bokları. Literally suni bok. Bu arada modlar yükledim. Bayağı bir mod var. Oyun daha güzel olacak. O nereden aklıma geldi? Traktör gerçekçi kirlenme modu vardı. Şu an yeşil yeşil oldu paletler. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Normalde full çamur rengi oluyordu. Şimdi bir tane daha traktör alacağım. Orta boy alsak yeterli olur diye düşünüyorum. O ağaçları kesmek için şu yeterli olur ya. Hı. Ağırlık da yok mu? Aynen. Şöyle koyu yeşil ya da oy. Matte black, matte green. Güzel oldu. Tam bunu satın aldık. Şimdi bir de şey kiralayacağım. Onların hepsini bir halledeceğim.
Neden göremiyorum? Sap, ayıklama, something'i. Ormancılık hep burada mı? Aynen burada. Duysun tüm yıldızlar baharımı yazımı. Bir sevda türküsü bu yüreğime yazılı. Sen varsan ölüme inat bin kere yaşarım. Dünyanın en güzel en benim kızı. Ray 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 ray. Şimdi bununla ağacı hiç kesmeden direkt olduğu gibi öğüteceğiz. Çünkü şu an ağaç kesmekle, odunculukla, onunla bununla hiç uğraşamam. Neden kesiyorum? Çünkü tarlayı düzgün süremiyoruz kesmediğim için. Sonra düzeltiriz. Şimdilik böyle olsun, önemli değil de. Şöyle çalıştırdığımızda bu böyle öğüte öğüte ağacı yok edeceğiz şimdi. Ağaçlar kesilmesin. Arkadaşlar ben birazcık şu ormancılık işiyle uğraşacağım. Bunları bir şekilde halletmemiz lazım çünkü. Yani gerçekten yordu ya, çok yordu. Bu ne işe yarıyor lan? Nasıl bir alet bu? He. Mantıken anladım ama gerek yok şu anda. Şimdi bunları toplayabileceğimiz bir şeye ihtiyacım var sadece. Hatta şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Şundan bir tane kiralıyorum. Bir tane de tır kiralayacağım.
Ne bileyim, ver bir şey ver işte. Bir tane de tır kiralıyorum. Umarım şey vardır. Var diye hatırlıyorum. Otomatik odun yükleme modu. Küçültüp küçültüp onunla halledeceğim, götüreceğim bir yerlere artık. Uğraşamam daha fazla. Çünkü çok fazla ağaç var kesilmesi, şey yapılması gereken. Az önce yani geberiyordum kanserden. Şurada bir tane ağacımız kalmıştı zaten. Şöyle bir bakalım. Yükleyemiyor muyuz? Farklı bir teknik kullanacağım. Mükemmel bir teknik kullanacağım hem de. Yani kereste işi yapıyor olsak çok rahatlayacağım. Bak kereste işi yapacağım bu arada az sonra. Ya az sonra değil de. Bir dahaki bölümlerde falan kereste işi yapacağım. Fakat şu an arkadaşlar gerçekten uğraşılmaz böyle bir şeyle ya. Aynen. Bu tarla bu sefer çok kötü olacak ilk ekimde. Ha, yapacağım da hiçbir şey yok yani. Çünkü görüyorsunuz neden olduğunu. Yani şimdi ben de burada amelelik işi yapılan oyun açıp da şikayet etmem birazcık saçma oluyor ama. It is what it is yani. It is what it is de diyebiliriz. Ay, ay. Uğraştır, uğraştır. Yani şunun işe yarayacağını düşünerek sadece yaptım. Yapılmıyormuş amına.
İyi, otomatik yüklemeyi saldık şimdilik. Şöyle ellerimizle yaparız bunları, denize atarız ondan sonra. Şey satmasaydım daha doğrusu kiralık bilmem ne işini. Vardı ya. Sap parçalayıcı. Bu arada bu ağaçları biz satmaya çalışacağım. Satılmazsa uğraşmayacağım. Arkadaşlar gerçekten bu tarla çok pis sinirimi bozdu benim ya. Onu kim böyle tarlanın gerçekten. O kadar kanser oldum, ben burayı videodan sonra tamamlayacağım artık. Uğraşamam, gerçekten uğraşamam. Hızlandır, çok kötü ekildi zaten. O kadar sinirlerim bozuldu ki kaç dakikadır video 43 dakika oldu. Bakalım nereye kısalacak yani ben bunu hızlandırdığımda falan. Hıçkırdım. Tıs. Deli etti deli. Şu ağaçları kaldırma modu yüklemeye. Ben bir o moda bir bakıp geleceğim, var mıydı yok muydu diye ya. Bir tane mod buldum şu anda. Şöyle bir mod. Şunu açıyoruz. Sonra sil tuşuna basıyoruz. <laughs> Siktir olup gidiyor ağaç. Aa, mükemmel bir şey. Git. Aa, çok mutluyum şu an. <laughs> Oh be kardeşim be. Arkadaş ne uğraştık. Ne uğraştık. Gerçekten ne uğraştık ya. Bye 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 bye. Bye ve de bye ve de bye ve de bye. Ben çok fazla ağaç yetiştireceğim. Siz hiç merak etmeyin. Size söz, çok fazla ağaç yetiştireceğim ya. Çok fazla ağaç yetiştireceğim arkadaşlar. Söz veriyorum buna.
Şimdi şunu tekrar kapatayım da. Bu ne? Ha, iptal. Ha. Modu daha şu an indirdiğim için yavaş yavaş öğreneceğiz. Yavaş yavaş öğreneceğiz arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi alın. Herkese benden çay, çaylar gelsin. Yemin ederim kanser oldum. Geberecektim ya. Oh be. O kadar uğraştırdı ki şunu yapmak. Şimdi burası Temmuz, Ağustos gibi falan şey olmaya, böyle hasat etmeye hazır olacak. Hasat edeceğiz ve direkt şeye aktaracağız ya. Tavuklara aktaracağız buğdayları. Oh, rahatladı etraf. Şu güzelliğe bak. Allah'ım ya Rabbim. Ağaçlar delirtecekti beni. Hatta şimdi şu ormancılık mevzusuna bir bakalım. Hiç yapmadım bu arada. Yani sırf bu işlerden dolayı. Dönelim gidelim bakalım. Şunları da sileyim gelmişken, çünkü bu trafiği kapatacak, onu bunu kapatacak, boş boş. Nasıldı buradan? Evet. Git şimdi buradan sen. Sen de git şimdi buradan. Ağaç. Bay bay. Ağaç. Görüşürüz anacığım. Oh. Oh, mükemmel. Mükemmel. Oh, içim bir rahatlıyor var ya şu an. Aklınız durur. Şimdi ormancılık için bir yer almam lazım. Mesela şu 44 iyidir. Şöyle tek bir çizgi şeklinde falan yapmak için. Bu arada şu üçünü alacağım. Net bir şekilde alacağım o üçünü. Üçünü de birleştireceğim. Oradan bir vereceğim, sürecek yani. Bu oyuna sürecek.
O hayalim ama yani birazcık. Şimdi o işlere bir bakalım. Ne kadar lazım olacak yaklaşık? 558, 465, 531. Ya 1,5 milyon diyelim kısaca. Yuvarlamaca. Ormancılık. Şimdi ormancılıkta ekim yapmamız lazım öncelikle. Bu makine parçası toprağa yeni ağaçlar eker. Fidan paketleri satın alabilirsiniz. Tamam, tam olarak yapmamız gereken şey bu zaten. Ama şimdi şöyle bir bakalım. 18'e alabiliyor muyuz? Alamıyoruz şimdilik. Sen kapan. Şu ağaç ekebileceğimiz şöyle tatlış düz bir yer başka var mı? Ya bunlar var da. Mesela, ooo, aynen kanka. Neymiş? 389. Burayı alırız birazdan. Şimdi şu araçları bir kontrol edeceğim. Tam sadece bu üçü var. Çok iyi. Ha, arka tarafa çim ekeceğiz. Şimdi bununla çim ekebiliyor muyduk? Evet, ekebiliyorduk. Aynen öyle. Ama orada bir şey ekili şu an büyük ihtimalle. Ne ekili? Ne? Orada şu an telefon olduğu için göremiyorum da. Soya fasulyesi ekili. Hasata hazır bir soya fasulyesi ekili. Aa, ben ne almadım? Ben ne almadım? Ne almadım? Hasat aletleri almadım arkadaşlar ya. Şeye bakacağım. Bir soya fasulyesi. Ha, okey. Ha, bu arada Eylül olmuş. Ha, sonraki Temmuz Ağustos'ta mı olacak bu iş? Zaten Eylül'deyiz, pardon. Kafam o kadar allak bullak oldu ki şu ağaç işi yüzünden. Yağmur sırasında hasat yapmak verimi yavaşlatır. Ne dedim ben? Yağmur sırasında hasat yapmak dedim değil mi? Umarım öyle demişimdir.
Ha, burada saman alamıyoruz. Alamayalım. Burası da çim olacak bu arada zaten. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Evet, burası çim olacağı için şey almamız lazım. Ne almamız lazım? Pulluk almamız lazım. Hiçbir şeye para yetmiyor. İşte bu yüzden kullandığımız rüzgar türbini taktiği çok önemli. Yani gördüğünüz gibi direkt en yüksek seviye malzemeleri alabiliyoruz. Çok çok daha kolay bir şekilde yapabiliyoruz hem de bunu. Cidden şu Farming Simulator oynamayı çok seviyorum ama bazen öyle bir kanser ediyor ki beni. Örneğin ağaç. En çok ağaç işi kanser ediyor abi. Yani gerçekten bu işi düz kavak ağaçlarıyla yapmak lazım. Hele şu modları kurmamış olsaydım. Allah! Uğraştır. İleride o kadar çok işimize yarayacak ki bu modlar. Ekelim biçelim şöyle birazcık rahatlayalım ya. O kadar uğraştan ve saçmalıktan sonra ben kamera gitmiş. Evet, şarjım bittiği için kameram da gitmiş. Kontrol etmedim. Telefonun kamerasını kullanıyorum çünkü. Her neyse. Bu sefer de video böyle şeysiz bitsin. Yarıdan beri kameram yok. Bu videoda böyle bitsin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben videodan sonra şey yaparım. Bu tarlayı tamamen çim ekiliyor zaten. Para kasarım bayağı bir. İşte Kavak için yer satın alırım. Ağaç işine girerim. Aslında hiç kafamda yoktu fakat yapacak bir şeyim de yok. O yüzden hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.